Evet arkadaşlar, güzel bir hava diyeceğim ama değil. Dondurucu bir hava. Evet arkadaşlar, şu buz gibi havada en iyisi ne yapalım dedik. O az önceki izlediğiniz e, Tofaş e, resimlerini gördünüz. Benim de o. İşte buna ben yirmi bin lira para aldım. yirmi bin lira verip doksan altı modelde yirmi bin lira verip aldım. Buna da işte yirmi bin lira ortalama masraf yaptım. Zaten ustaya da on bin lira para verdim. İşte double tape falan filan. O double tape'in kendisi denilene göre yenisi beş bin liraymış. Ben onu bin liraya, bin beş yüz lira falan aldım. Tam oraya monte ile birlikte iki bin lirayı buldu. İşte oraya oturtturma falan filan. Bir de onun şey kasnağını da ayarlamak işte otuz lira. otuz lira kendisi. Bir de küçük büyük geldi. Onu kestirip şey yapmadı. on beş lira da ona verdim. otuz, kırk, kırk beş liraya mal oldu bu bana. on lirada, on milyarda, on bin lirada şeye para verdim. Ustaya para verdim. Motorla birlikte yirmi bin liraya mal oldu bana. Bu on bin lira ustalıkta şey işte ufak tefek çürük çarık ay- ayarlama, işte e, boyayla içildiğinde on bin lira iş, e, para verdim. E, ustanın bana dediği laf da şu. Yani onu benden almak istedi arabayı yaptıktan, yani dört ay uğraştık. E, dört ay uğraştık. E, ustanın bana da teklif ettiği fiyat yirmi yedi bin liraydı. yirmi üç bin liraydı. Zaten dışarıdan da yirmi yedi bin lira veriyorlardı. Ben adama on bin, on bin lira para vermişim. Nakit usta parası, boya ve şey işçilik parası. E, malzemeler hariç. E, yani kome-, komedyenler var ya, <laughs> para alıyor ya, boşuna alıyor. <laughs> Bizim, e, bizim zaten hayatımız komediyle geçiyor. Neyse, iyi günler, buz gibi hava. Tofaş tişörtüm de burada. Ee, eğer beğenti gelirse Tofaş e, toplamayı düşünüyorum. Ama şu anda izlenme oranları çok iyi de abone olmayı unutuyorlar arkadaşlar. Ee, inşallah e, bu videolarımız beğenirse e, eğitimde eğitime yardımcı olmayı düşünüyorum. İyi günler. Görüşmek üzere.